Schwierig, weil da eine Klemme ist. Ne?
Ja, das geht aber.
Nereye? Buraya mı alıyoruz?
Das geht aber.
Şeye bakacak. Çarmık ayağına.
Önce su terazisini koyduk.
Jo.
Ucunu sıfıra
Mittelloch, ne? Helmut? Mittelloch.
Stramm halten.
fünf, siebenundzwanzig, sieben oder acht.
Ja, du, du musst
drei Meter, Entschuldigung, drei Meter, also drei, sieben, acht.
üç, yedi, sekiz.
drei, null, sieben, acht.
üç, sıfır, yedi, sekiz.
Mach mal, zieh mal ein bisschen strammer.
Ja?
üç bin yetmiş sekiz.
drei, null, sieben, fünf mit oder sechs.
Çarmık ayağını ölçüyor.
null, sieben, sechs.
Merkezini ölçüyordur.
Bu da olmadı, bu sıfır.
Middle of the
Çok arkada arkadaşlar.
Benim güverte biraz ağır oldu.
Is the owner of the boat here present? Today? The owner of the boat, is he present here?
Uh, he is not, uh, you know, expose himself. But this guy is the owner of the boat. Actually, this is not the real owner. Club
üç bin seksen beş.
Uh, he's
üç bin seksen beş.
üç bin seksen beş.
üç bin seksen beş.
Bunda bile kaçıklık var.
I think uh, they, they have already.
Güvertenin genişliğini ölçüyoruz.
Bunu ölçmedik mi?
Hayır, hayır, güverte genişliğinden bahsediyorum.
Ha.
Bu deck'in genişliği, bright farklı, bir de güverte genişliği farklı.
Bununla İşaretleyip önden ve arkadan.
Auch wieder mitnehmen.
Daha ihtiyacım var.
Burada ne kadar fark çıktı?
üç bin seksen beş abi. Burada.
Aynı mı çıktı ikisi?
Yok yok, farklı.
Farklı.
Hier bis hier.
Hep farklı. Hep farklı çıkıyor.
No, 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 it's not necessary. No, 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 no.
Hayır, hayır, buradan buraya ölçülecek sadece. Bunların genişliği.
Şunlar dahil mi?
Evet.
Evet evet.
Tamam. Bir, iki, üç, dört. Nerede? Ha, beş mi var? Tamam, onu buraya işaretleyelim.
Buraya gel.
Üzgünüz ya. Fotoğrafını çektim.
Aynı.
Daha ne kadar? Bundan daha kayıtlı bir tekne yok.
Bu da var, bu da.
O da orada.
Ben buradan işaretliyorum. Eksi yazın.
Tamamdır. Abi tutsana oradaki şeye. Aldığımız ölçüyü.
Yok, ikisinin arasını ölçmeyeceksin ya. Sadece güverte şeyini
Sadece güne güverteden geliş.
Güverte.
İç, iç tarafı.
Hayır.
Şu.
kırk beş değil, kırk beş değil.
beş
Nein, nein.
O zaman biz onun dışını, dışını ölçtük.
This one here.
Yok, şeyi ölçüyor ya.
Kısmı ölçüyorsun?
Genişliği ölçüyor sadece. O, oturma yerini ölçüyor.
Şey hariç.
Not related with other side.
No, not at all.
Ver onu dışarıya. Musa abi, bu, siz şurayı ölçüyorsunuz. Bak, şurayı ölçüyorsunuz.
Evet.
Burayla alakası yok. İkisi ayrı ölçülüyor. That's why I'm asking. Right here. Right here. And
Yeah, I know what you mean, but it's not exact.
we, we mark like this, and we mark like this, and then
Yeah,
Nihat'ın abi.
Yeah, but maybe okay, but if you measure straight, it will give you another two millimeter or one millimeter difference.
iki yüz doksan üç.
O da güzel ya. İşte bu.
If the boat is level, we can we can use level, vertical level.
Başka bir yer yok Burası iki yüz doksan üç, orayı bilmiyorum. Burası için söylüyorum iki yüz doksan üç, orayı ölçmedi.
Burası ölçülmedi.
Dort ist weiter dreiundneunzig.
Tuttu mu? O iyi.
Schreibe ich, schreibe ich hier?
Nein, nicht da. Da,
Biraz büyük yapmışlar tabii şeyde. Nerede?
doksan üç mü?
Evet, burası
Bir şey söyleyeceğim. Şu benim yaptığım sistemle ölçebilir miyiz?
Orası nedir?
Şöyle. Nerede?
Acayip geniş bu arkadaşlar. Maksimum iki yüz kırk beş olacak.
Ver, şeyi versenize. Master'ı versenize.
Bir dakika, altında iki yazıyor.
Şunu versene.
O başka yer. B D üçü ölçüyorsunuz.
Vallahi
Bu acayip.
I just I just try to
Yeah, okay. Evet. B D altı.
B D üçe yazıyorsunuz. B D üçe. altıya
Üçe mi?
Şimdi
Ne dersin?
şuraya
doksan üç.
B D
Yukarıya çıkmaya gerek yok ama aşağıdan ölçüyor.
Hayır hayır. Yukarıda ölçelim. Ee, şu
yapalım desem sıkıntı olacak. Şimdi aynı ölçümü altıncı postada yapacağız. Bakalım ne kadar büyük çıkacak arkadaşlar.
O da büyük çıkacak kesin.
Evet.
Arkadaşlar burası dört santim daha büyük çıktı yalnız, farkında mısınız? dört santim daha geniş çıktı bu güvercin. Burası da geniş.
İkisi de geniş.
Orası beş santim, burası dört santim.
Şeyden keine Rolle, weil das sowieso ganz extrem falsch ist.
Şu dönme eğer
Lütfen ölçebilir miyiz altıncı postayı arkadaşlar?
normal çıkıyor.
Nasıl oluyor ya?
Altıncıya geçiyoruz. Haydi.
Aşağı bir çıksın.
O zaman şunu da ölçelim bari ya. Şunun üstünü işaretleyelim.
Çok büyük fark ama ya.
Niye ya? Bu tekne
dört santim çok büyük fark. Hayret bir şey ya.
Kaçıncı posta?
Altıncı postada ölçüyoruz.
Gel abi. Biraz daha çeker misin fotoğrafı? Yani
İçeriye
şimdi şey nerede?
İçeriden çıkacak bir şey.
Kılavuz. Şeyde
Musa abi, Musa abi bir tane metreyi koymadan önce şunu bir yerleştirelim önce. Şuraya bir koyar mısınız?
Çizgi arkada mı önde mi Murat Bey?
Şöyle bak, şöyle çizgiye koyun.
Önde.
Tam, tam çizgide.
Çizgi önde.
Tam çizgide. Ne
Tamam.
Yani bu taraf, ön taraftan ölçeceğim.
Çizgi bu tarafta, bu tarafta. Tamam, okey. Şimdi bunu hiç kımıldatmıyoruz. Master'ımız nerede?
Master Helmut'un elinin altında ya.
Aa, master.
Pınar ya. Master'ı verebilecek misin? Bak Helmut hemen orada.
Şey,
Şu yumru, yumru şablonunu, evet. Yumru şablonunu buraya dayıyoruz. Şimdi ben Helmut'un yaptığı yöntemle yapıyorum yani.
Evet.
İndiriyoruz. Değdiği yeri buluyoruz.
Evet.
Bir saniye.
Orayı işaretliyoruz.
Değdiği yeri işaretliyorum. Helmut, I am going correct? Am I, am I correct? I mark this the template and I will I will uh, take this point to this piece vertically by level, like this.
Ja, but, but the boat is not.
Richtig, ne?
Abi tekne dengede değilse o da
Angle.
Okay.
Ja,
Put, put the level on, on
Das macht nämlich auch einen großen, nicht einen großen, aber
Ja, ja, ist ein Millimeter.
ja, Wenn es falsch ist und äh, dann das noch dazu kommt.
Ja, okay. Ja, ja, ja.
Okay, işaretini koydum.
Eğer ölçüler yanlışsa o zaman teknenin de e, dengede olup olmadığına bakın.
Okay. And I make another mark here. Bakalım şimdi burayı.
Bekliyoruz.
Oh, it is not enough.
Al bakayım.
Aa, bakayım. Ver bakayım.
Evet, geliyor.
otuz.
Az sonra.
otuz nokta üç. üç yüz üç.
üç yüz üç.
Ha, that's okay. No. No. iki yüz yetmiş beş olacağına üç yüz üç olmuş.
Ya sen yanlış ölçüyorsun ya.
tarafa da gel.
Abi herhalde dengede değildi tek.
Benim anlamadım. Burada master diyorsun ya. Normalde şurada.
Ne kadar fark var?
Ama bak, bak ben size göstereyim onu. Hikaye şu. Teknenin orası böyle. Böyle gidiyor. Halbuki ölçülen nokta, buraya böyle ağaç koyuyorlar ya.
E, artı eksi beş
Şöyle ağaç koyuyorsun ya. Ölçülen nokta ise şurası.
üç santim.
Geniş oluyor.
Yumruyu yapıştırmak için düzletiyorsun ya böyle.
Ben daha bir
Hayır ben kullansam
Diye onun için yumruya üç milim
Arkadaşlar bir saniye.
May I ask you something?
Yumruya üç milim taşıyor.
Uh, everybody ask why why we are Why we are taking measurement from here, not here? So the boat is like this.
Yes.
And we are wooden piece like this.
Yes.
And then if you extend this,
Yes, you have to extend this, the, the, the And you have to extend the deck.
and we find it here. Yes. That's why.
Yeah. And when they are crossing, this is
Okay. I got it.
Şu düzlemi şuraya taşıyorsun yani.
Evet, aynen öyle.
Yani arkadaşlar demin tekne dengede olmamış olsa dahi şimdi acayip dengedeydi. Hala <laughs> santimimiz var.
Ya onun dengeyle alakası yok, onu söyleyeyim çünkü içini de aynı terazisizlikte alıyorsun, dışını da aynı terazisizlikte alıyorsun yani.
Ya de-
Sonuçta paralellikte değişiklik olmuyor.
Teraziyi al gel böyle.
Al, al.
Vielleicht nochmal was ganz allgemein.
Bir de buraya bakalım.
Ne? Ähm,
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyor.
die, die, äh, diese Decksabmessung,
Bu güverte ölçümleri.
Auch von hinten gemessen, was wir gemacht haben, Decksausschnitt,
Bütün kıçtan başlayaraktan doğru yaptıklarım.
lege ich, lege ich persönlich als Vermesser sehr großen Wert drauf. Und das mache ich bei jedem Schiff, was ich vermesse, jedem Schiff bei der Werft. Ich mache keinen keinen Rumpf mehr.
Bunlar çok önemli diyor bu ölçüler. Ben üretimden çıkan her teknenin demin yaptığımız güverte ölçümlerini yaparım. Yani her yeni kalıbın e, karina ölçülerini yaparım ama her yeni teknenin güverte ölçülerini alırım.
Hmm.
Ja, es ist unwichtig, ob ein Deck vier Millimeter zu breit oder zu schmal ist. Es ist völlig für die Segeleigenschaften eigentlich unwichtig, aber es ist falsch.
Mhm.
Und
dört milimetre geniş olup olmaması önemli değil ama yanlış.
Wenn zwei Konkurrenten oder ein Konkurrent will immer anderen böse werden, böse sein, der geht nachts an sein Schiff
Das kann er messen.
Und misst und stellt fest, es ist drei Millimeter zu schmal, zu groß, völlig unwichtig, aber es ist so. Und dann macht er einen Protest und der andere fliegt raus. Und das, und das soll man verhindern.
Söyle.
Ama iki tane yarışmacı, bir tanesi öbürüne e, ölçü protestosu çekti. Ölçtüler ve limitlerin içerisinde değil, üç milimetre e, limitlerin içerisinde olmayan uçtu.
Okay.
üç sıfır bir.
So birinci olmayacaksın. O bir.
Her zaman uçar.
Okay.
üç yüz bir.
Vielleicht kriegt er hundert Proteste gleich, nächstes Jahr.
No, no, no. He, he doesn't come first. He, he, he promised us he doesn't come first.
Burası kaç abi?
üç yüz bir.
Was wir jetzt noch machen,
Orası kaçtı? Murat orası kaçtı abi?
Orası kaçtı?
üç yüz üç.
üç yüz bir çıktı burası.
üç yüz bir.
iki milim.
Es gibt noch
Ama yine de üç santim farklı. Pardon, iki buçuk santim düzeltiyorum.
beş dörtlü aşağı doğru iniyoruz şimdi.
Kayıtlar için. Evet, biraz
Es gibt noch eine,
dört, iki buçuk,
Arkadaşlar
es gibt noch eine andere Regel, nicht nur bezüglich Decksbreite, sondern die Deckstiefe.
başka bir kural daha var. Sadece genişliği değil güvertenin, aynı zamanda da derinliği.
Die Deckstiefe, das, und da heißt die Vorschrift, dass dieser Punkt hier
Hı hı.
Drei Zentimeter maximal, drei Zentimeter.
Şimdi şu gördüğünüz Yükseklik.
Şimdi buradan mı, güverte altından mı?
üç, bakın oraya, ay moment.
Unter- Ja.
Oraya cetveli koydu. Cetvelden karinaya kadar paralel gitti ve dokundu.
Five.
Orası en fazla üç santim olmalı.
Five.
Bu beş santim.
Dass dieser Punkt nicht mehr als drei Zentimeter unterhalb des Schandecks sein darf. Also nicht unter diesem Schandeck ist dieser Punkt.
Aha.
In Deutsch heißt das Schandeck. So, und jetzt misst du diese nochmal.
two point five.
Also, can you Okay.
Aşağıdan şöyle ittirdi, paralel yaptı.
two centimeters?
two point five.
zwei Komma fünf. Und das zieht man ab von diesen fünf Zentimeter.
Yes.
Und dann ist es okay.
Ja, das ist okay.
Also du, erstens, erste Mal, du hast hier vermessen.
Ja.
Hier ist es mehr als drei.
Ja.
Das war, glaube ich, fünf, ne?
Fünf.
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 Äh, Ungefähr fünf, ja.
fünf.
Minus
Ist das okay oder nicht? Nein.
Das Maß ist nicht okay, aber das ist, ist ja auch das falsche Maß. Denn gemessen wird ja von dieser Höhe.
Ja. Mhm. Mhm.
Aber das kann man nur indirekt messen mit dieser Stange. Und dann misst man diese Höhe und dieses Maß wird abgezogen von dem Maß.
Mhm.
Dann ist es ja.
Äh, also das ist dieses minus diese.
Ja.
Das war fünf, das ist zwei, es ist drei, es ist okay.
Ja.
Bunu ölçüyorsunuz, burayı ölçüyorsunuz, bu ölçüyü buradan çıkarıyorsunuz. üç veya altı ise sorun yok ki burada tam üç.
Okay. Which means bunu tam düz yapıp bunu tam düz yapıp buraya üç santimde yapabiliyoruz.
He.
Evet.
O zaman. Right.
Das heißt, dass wir können es auch also ganz horizontal machen und das
Ja.
Master.
hier nur drei machen, drei Zentimeter machen. Es geht.
We can make it this deck level and then we make
Es geht. Evet, aynen öyle.
Maksimum ölçü
it.
Aynen öyle.
olmuş oluyor değil mi?
Efendim?
altı oluyor. Maksimum ölçü olmuş oluyor o zaman.
üç oldu.
üç oraya yatırdığın zaman yukarı kalkıyor.
Evet, arkadaşlar tekrarlıyorum. Şimdi bunun altına bir cetvel koydu. Sadece bunun şey olduğunu belirtmek açısından.
Burayı ölçtük beş. Burayı ölçtük iki buçuk.
E,
Bundan bunu çıkardık.
Helmut, wer baut das?
üç çıktı.
Speziell.
Tamam mı?
Yatırdığın zaman.
Burayı sıfıra indirdim ben. Burayı mastar yaptım. Burayı sıfıra indirdim. Burasının üç olması lazım.
Ich sag, wer baut denn so?
Aradaki fark üçten büyük olamıyor.
Einbaut.
Arkadaşlar buraya biz bir şekilde şekil koyduk.
Okay, tell me guys.
Şekil koyduk ve burayı ölçtük. Şu ölçtüğümüz ölçü X çıktı, tamam mı?
Şu arayı ölçtük.
Ondan sonra bu da şu an şekilde burayı da ölçtük. X eksi Y eşittir üç veya eşittir veya küçüktür üç. Dolayısıyla bunu düz de yapabilirsiniz. O zaman burası üç olmak zorunda veya daha küçük olmalı. Eğimli de yaparsınız. Burası daha geniş olur, burası daha dar olur. Yeter ki aradaki fark üç veya daha küçük olur.
Ama o zaman bir dakika. Is there any- Is there any limit uh, for this height? Because if I make this one, okay, make this one.
Yeah, there is a, there is a rule. Another.